Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl kolay anketler çözerek kolaylıkla internetten para kazanabileceğiniz bir uygulamayı göstereceğim arkadaşlar. Ben biraz önce 3 veya 5 dakika içinde arkadaşlar bir anket tamamladım ve bu anketten arkadaşlar 3 TL kazandım. Yani bu mantıkla dakikada 1 TL kazanabilirsiniz. Şimdi uygulamaya geçmeden önce hemen YouTube kanalımı açayım. Kanalımın adı Para Peşinde arkadaşlar, biliyorsunuz. 513 abonemiz ve 54 tane videomuz var arkadaşlar. Elimden geldiğince video sayısını arttırmaya çalışıyorum. Bu hafta 5 tane, 4 tane video atacağım sanırım. Hani kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak, videolarımı sonuna kadar izleyip beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve videolarımı izlediğiniz sürece arkadaşlar kolaylıkla internetten para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar çekilişimizi yaptığımı duyurmak istiyorum. Yani dün yaptım daha doğrusu. Çekilişimizi arkadaşlar katılan bir saniye şuradan. Arkadaşlar burada her şekilde anlattım. İnanmayanlar varsa hala ya da dünkü videomu izlemeyenler varsa arkadaşlar çarka yazdım bütün katılımcıları. Buradan sonra çarkı çevirdim. Kazananı da yolladım. Arkadaş da geldi. Teşekkürler diyor. Hani kanıtlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Diğer çekilişlerden haberiniz olması için yani yakın zamanda bir tane daha çekiliş yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açarak da destek olabilirsiniz. Şimdi uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Anket cepte uygulaması. Ben bu uygulamayı uzun zaman önce başlamıştım arkadaşlar ama bırakmıştım. Hatta şöyle aşağıda linki var bu arada. Telegram grubumuzun da linki var arkadaşlar. Girmek isterseniz aşağıdaki linklerden girebilirsiniz. Şimdi ana sayfayı açayım arkadaşlar. Şu an benim 590 tane CP'm var arkadaşlar. Bu kuruş anlamına geliyor. Mesela 2500 kuruş 25 TL yapıyor. Ve 2500 CP de arkadaşlar 25 TL yapıyor. Yani şu an benim 5 lira 90 kuruşum var. Ve bunun 250'sini mi 300'ünü mü şu an kazandım. Daha demin bir tane anket çözdüm arkadaşlar. 5 dakika sürdü tahmini. Şimdi şöyle hemen anket işlemleri deyip buradan anketlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada katıldığın anketler var. Hemen tıklayalım. Şu an neden olmuyor bilmiyorum. Bir saniye videoyu durdurup kendi internetime geçeceğim. Evet arkadaşlar şu an kendi internetime geçtim. Burada görüyorsunuz 300 CP'lik tanışma, hoş geldin şeyini yapmışım arkadaşlar. Ve 3 TL kazanmışım. Online araştırma ve 2 tane online araştırma görevini yapmışım arkadaşlar. Bundan da 40 CP yani 40 kuruş kazanmışım arkadaşlar. Ve tanışma şeyinden de arkadaşlar 250 kuruş yani 2,5 lira kazanmışım. Daha demin 5 dakikada yaptığım görevden 250 kuruş kazanmışım. Yani 2,5 TL kazanmışım arkadaşlar. Şimdi kaçırdığım anketler bölümüne gelirsek büyük ihtimalle çok uzun bir sayfa karşılayacak bizi ama şu an uygulama nedense kasıyor arkadaşlar. Yine durdurayım, açılınca devam edeyim. Arkadaşlar kaçırdığım anketler görünmüyor. O yüzden ben katılabileceğin anketlere geleceğim. Bu anketler arkadaşlar katılabileceğiniz anketler. Hemen şuradan şuraya tıklayarak arkadaşlar katılabileceğin anketlere geliyorsunuz.
Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüzde 3 tane anket var. Ve bu arkadaşlar 3 tane anketten birinde 4 TL, diğerinde 8 TL, diğerinde 8 TL kazanabiliyormuşum. Yani toplamda arkadaşlar 3 anket çözerek 20 lira kazanabiliyorsunuz bu uygulamada. Ve bu uygulamanın çekim limiti arkadaşlar 2500 points, yani 25 TL ve buradan gördüğünüz gibi neredeyse uygulamaya girer girmez arkadaşlar tamamlayabiliyorsunuz. Hani ben bunları yaptığımda arkadaşlar paramı çekebileceğim. Para çekmeyi anlatacağım çünkü çoğu insan çekebilmiş arkadaşlar. Şöyle kazanç işlemleri deyip buradan ödeme talebi diyebiliriz arkadaşlar. Ödeme talebine tıkladığımızda diyor ki sevgili Sefate, para çekimi talebinin bulunması için arkadaşlar 2500 cep paranızın olması gerekmektedir. Şu an proje ve davetiyelerinizden toplamda 590 cep paranız vardır diyor. Yani 5 lira 90 kuruşunuz vardır diyor. Diğer anketleri çözerek arkadaşlar kolaylıkla yapabilirsiniz diyor. Ben de geleyim şuradan mesela arkadaşlar. Anketin birine tıklayacağım ama şey olabilir, kapanabilir, o yüzden şey yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle kazanç işlemleri deyip buradan diğer bölümleri göstereyim arkadaşlar. Kazanç durumunu. Toplamda 590 kazanmışım. Toplam davet gelirim 0 arkadaşlar. Davetim veya şeyim yok. Ödeme talebim, aile gelirim falan yok arkadaşlar. Burada yaptığım anketleri de görüyorsunuz. 2,5 TL, 20 kuruş, 20 kuruş ve 3 TL kazanmışım arkadaşlar toplamda. Hani buradan da bakabilirsiniz. Kampanyalar bölümüne gelip arkadaşlar burada bu kampanyaları görebilirsiniz. Buradaki şeylerde indirim falan veriyor size. Yani Ege Seyahat ve onunla fizyoterapist şeyinde arkadaşlar. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar davetten de kazanabiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Buradaki linkinizden arkadaşlar paylaştığınızda davetten kazanabiliyorsunuz. Kaç oranında verdiğini tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Uygulamaya çünkü belli bir süre ara vermiştim. Yani buradan insanları davet ederek de onların kazancından da kazanabiliyorsunuz. Ama hiçbir arkadaşınızdan çekmiyor, onu biliyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar uygulama Papara'ya da ödeme yapıyor. Ben birçok kanıt var arkadaşlar. Yani uygulamanızı yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenerek de destek olabilirsiniz. Ve videolarımı izlediğiniz sürece kolaylıkla internetten para kazanabilirsiniz. Bu video biraz kısa oldu. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Ama hani uygulamada fazla tanıtılacak bir şey yoktu. Hani videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.